Sandım.
Ekmek almaya gittim.
Pil yüzdesi, yetmiş bir.
Gelirken de bunları bahçeden topladım.
Aa, ne güzel.
Kanal yedi canlı.
Ertuğrul Usta bahçeden neden vazgeçmediğini anladım.
on iki saniye.
Taze taze toplamak çok keyifliymiş.
sıfır sıfır on beş. Geri.
Ama merak etme. Hepsini
Yüzde sıfır. Yüzde Now T V canlı izle Now T V Karagül Player Player. otuz altı saniye. Ekran sıfır sıfır otuz dokuz, sıfır sıfır kırk bir, sıfır sıfır kırk üç, sıfır. T R T bir canlı izle T R T bir lingo Türkiye. Yüzde sıfır, yüzde sıfır, ilerleme çubuğu. T R T bir canlı izle.
Çiçek Sepeti'nde Anneler Günü'ne özel yenilebilir çiçekler ve gurme lezzetler seni bekliyor.
Bu reklam yirmi altı saniye sonra.
Kişiye özel seçenekleriyle, şık kutularıyla, mesaj içerikleriyle yenilebilir çiçekler ve gurme lezzetler Çiçek Sepeti uygulamasında.
on sekiz elli dört. Bu reklam.
Hemen Çiçek Sepeti uygulamasını aç, senin için özenle hazırlanan, çok sevilen, birbirinden güzel lezzetleri keşfet.
Bu re, bu
Anneler Günü hediyeni seç, mutlu et. Anneler Günü Çiçek Sepeti ile kutlanır.
bu
Alışverişe başla.
bu rek bu re,
Efendim birazcık da şansın yanımızda olması lazım. Umarım olur. Ya gerçekten gönülden çok istiyorum. Bakalım neler olacak.
bir dakika otuz altı saniye.
Ama Lala'nın da dediği çok doğru motivasyonda. Biz eğlenmeye geldik.
on sekiz elli beş.
O rahatlıkta olalım. Heyecan işi bende. Kelimeler sizde. Lale ve Fatih için yirmi üç saniye kala. Final etabının yedi harfli süper lingo kelimesi geliyor şimdi ekrana. Uf, bir kere daha bol bol şanslar. Hadi buyursunlar. P ile başlar.
Papağan. P A P A yumuşak G.
Papağan hemen gelsin. P A P A yumuşak G A N A. Ne var?
Papatya. P A P A T T Y.
Papatya. P A P A T A Y.
Panayır. P A
Panayır gelsin.
P A N A
P
N Y R R.
Y
A N A Y I R. N'nin yerini bulduk. R de varmış.
Ee, Pan,
P.
Ne olabilir?
Pandora.
Pan, pankart.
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 Pankart hemen gelsin.
P N
P A N K A R T. Bir tane daha söyle.
Pencere.
Pen, pencere.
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 Dedim ama dedim dedim.
Dedik ama duymu çıkmadan önce söyle kabul ediyordunuz. Pencereyi kabul ediyordunuz çıkmadan önce.
Sence süre yetişti mi Fatih?
Bence yetişti.
Yani bir söyle çıkmadan önce kabul ediyordunuz yani.
Ağzımızda çıktı.
Hiç harf görmeden pencereyi söyledik, ağzımızdan çıktı.
<laughs>
Lela süre yetişti mi?
Siz halledersiniz.
Ben halleder miyim?
Yani si-
Halletmez miyim efendim? Tabii ki hallederim. Her zaman söylüyorum. Burada ben kelimeyi duyduysam kabul olur. Lale ve Fatih kelimeyi söylediler ve ben de pencereyi kabul ediyorum. Böylece final etabının yedi harfli süper lingo kelimesini yakaladınız arkadaşlar. Sizi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
<laughs> Halletmez miyim?
<laughs> Teşekkür ederiz.
Biliyorsun. Yarışmamızın bir tane kuralı var. Ben ne duyarsam odur. Hele de böyle anlarda odur. Siz bu yirmi üç saniyede bu oyunu oynama cesaretini gösterirseniz <laughs> ben tabii ki sizin yanınızda olurum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ne kazandığımıza bakalım mı şöyle hep beraber?
Çok sağ olun. Bakalım.
Oraya geleyim beraber bakalım.
Olur tabii.
Hadi geleyim. Gelin gelin gelin. Lale uzaklaşma. İnanılmaz bir iş yaptınız. Efendim inanılmaz bir iş yaptılar. yirmi üç saniye kala oynamaya cesaret ettiler. Hepimiz de gördük sürenin içinde pencere cevabını da verdiler ve böylece Fatih ve Lala bizden bugün toplamda ne kazandılar?
yüz yetmiş.
yüz yetmiş dokuz bin iki yüz lira kazandılar. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz sizin sayenizde. Teşekkür ederim.
Hiç benim sayemde değil, gayet de sizin sayenizde. <laughs>
<laughs> Vallahi.
İnanılmaz bir an yaşadık.
Evet. <laughs> Sen senden çıktı son anda.
Fatih böyle bir pencere pencere siz sayıyordunuz. <laughs> Saymaz mıyım? Fatih uzaklaşma. Fatih şu an efendim tamamen burada değil yani.
Tamam. Evet.
Oh. Ben duydum. Bence seyircilerimiz de duydu. Efendim siz hep yorumlarda yazıyorsunuz. İnternette, e, sosyal medya hesaplarımızda. Bence seyircilerimiz de şöyle yazacak. Evet sürenin içinde cevap verdiler. Biz de duyduk diyecekler. Lütfen yorumlarınızda yazın. Neler söyleyeceğiz arkadaşlar?
Çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Gerçekten süper heyecan. Ee, yani şu an kelimeler ağzımda dolanıyor.
Bir.
Ne diyeceğimi de bilemiyorum.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> Ya, <laughs> gerçekten.
Sizinle tanışmamıza çok mutlu olduk.
Vallahi Lala onlara ben de mutlu oldum. Tamam onlar güzel ama ben sizi var ya nereden bir kere daha söylüyorum.
Çok heyecanlıyız.
yirmi üç saniye kala çok kolay bir kar- karar değildi. Ve ben hiç karışmadım efendim o yüzden de biliyorsunuz. Çünkü ne söylesem riskli olacaktı ama siz bu cesareti gösterdiniz. Ve işler de yolunda gitti ve gerçekten çalışmışsınız. Kelimeler de tıkır tıkır geldi.
<laughs> Ya.
Harikaydınız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bitlis'ten geldik. Finali görmek istiyorduk. Son yedi harfi çıkarmak istiyorduk. Yaptık. Başardık. Eşimin sayesinde.
Yani o kadar yola değsin yani.
Eşimin sayesinde oldu. Yani.
Vallahi çok güzel oldu. İyi ki geldiniz.
Aha.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Oh efendim çok mutlu bir gün oldu. Böyle yoruldum gerçekten şu an ama o kadar mutlu bir yorgunluk var ki üstümde. Bugün Lingo Türkiye Bitlis'e yüz yetmiş dokuz bin iki yüz lira gönderiyor. Lale ve Fatih'le birlikte bir kere daha tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum efendim. Bu şahane e, son anların e, böyle altına. Vallahi biz burada hep çok eğleniyoruz. İşte burada da yaşadığımız o giden masalarımız da aynı şeyi söylüyorlardı ama bir de böyle anlarda ben de çok mutlu oluyorum. O yüzden de hep söylüyorum ya çıkın çıkın gelin diye. Sizler de lütfen şu aşağıdaki iletişim adresinden e, veyahut internet sayfasından veya telefon numarasından bize ulaşın. Bakın görüyorsunuz Bitlis'ten geldiler. Ve bugün şahane bir ödülle dönüyorlar. O yüzden hepinizi bekliyoruz. Ayrıca Bizi hep seyrettiğiniz için sizlere de tabii ki ekran başındaki seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum. Bu yarışmanın bu kadar keyifli olmasının sebebi sizlersiniz. O yüzden ben de teşekkür ediyorum ve T R T ekranlarından ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. İnanılmaz bir gün oldu. Lala, <laughs> Fatih ve sevgili
Teşekkür.
Teşekkür ederiz.
seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life Mobilya sundu.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Türkiye'nin birinci kanalında ana haber bültenine hoş geldiniz efendim. Gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, C H P'ye güya şeffaf olacaklardı, bantçı olup çıktılar sözleriyle tepki gösterdi. İ B B'ye yönelik yolsuzluk soruşturmasıyla ilgili hırsızlığın, sahtekarlığın partisi olmaz mesajını verdi. Erdoğan, devlet malına el uzatanlardan hesap sorulmasının boyunlarının borcu olduğunu söyledi.
Güya her işlerinde şeffaf olacaklardı. Ama gördük ki bantçı olup çıkmışlar. Hırsızlığın, yolsuzluğun, rüşvetin, sahtekarlığın, ahlaksızlığın partisi, pırtısı, kimliği olmaz.
Gündeminde İ B B'ye yönelik yolsuzluk soruşturması vardı. Ana muhalefet partisinin giderek dibe battığını söyledi. Sahtekarlar ve rüşvetçiler C H P'yi ahtapot gibi sardı, dedi.
İster İstanbul'da, ister başka yerde olsun. Ortada bir deli dumrul düzeni varsa yargıdan
sekiz dakika yedi saniye. Kaydı dur.